Nisa yüz altmış dört Kırık Meal. Daha ne gibi sana vahyettik? Ve rusulen, bir takım rasulleri gönderdiğimiz gibi, kad kasasna, anlattık kimi hüm onları, aleyke sana, neden evvel, min kablu bundan evvel, bu süreden veya bugünden evvel, ve rusulen bir takım rasulleri de yolladık ki lem naqsus anlatmadık kimi hüm onları kime, aleyke sana. Ve kelleme konuştu kim? Allahu Allah kiminle? Musa, Musa ile neyle? Teklima vasıtasız konuşmakla. Ve rusulen kad kasasnahum aleyke min kablu ve rusulen lem naksushum aleyke ve kellemallahu Musa teklima. Öyle peygamberler gönderdik ki onların kıssalarını sana daha önce hakikaten anlattık. Öyle peygamberler de yolladık ki onların kıssalarını sana anlatmadık. Allah Musa ile de gerçekten vasıtasız bir hitabıyla konuştu.